Altılı Masa'da yeni krizin adı Başbakanlık. Biliyorsunuz İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Altılı Masa'nın kazanması durumunda kendisinin başbakan olacağını söylüyor. Akşener'e masa içinden bir rakip çıktı. GelecekPartisi. Başkan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylık başvurusu üzerinden Y S K üyelerini ifşa etmekle tehdit eden isim yeniden hortladı. GelecekPartisi Genel Başkan Yardımcısı SelçukÖzdağ, Altılı Masa'nın seçimleri kazanması halinde Başbakanın Gelecek Partisi'nden olacağını söyledi. Özdağ açıklamasında Sayın Meral Akşener daha önce başbakanlığa adayım demişti. O önce konuştu, biz şimdi konuşuyoruz. Çünkü şimdi hak bizim dedi. Akşener durumu nasıl karşılar sorusuna da cevap veren Özdağ, zamanı gelince yarışırız ifadelerini kullandı. Bu sözlerin ardından muhalif gazeteciler bile altılı masadan umudunu kesmeye başladı. FatihPortakal, "Yazık, değişim istiyorum da acaba nasıl, umudumu yitirmek istemiyorum" dedi. Peki sizce Akşener bu çıkışa nasıl bir yanıt verecek? Her konuda birbirleriyle yarışan ve ortak noktada buluşamayan masaya ne kadar güveniyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.